86. gün. Tekrar su içiyoruz. Bugün de konuşacak konum yok. Bir iki dakika boş yapsam mı diye düşünüyorum. Yapmayacağım. Bir ara şey deniyordum bak. En kısa su içiyorum videosu. 10 saniyenin altında yapmaya çalışıyordum. <laughs> O ara birazcık kaymıştı içerik şeyim. Yapamıyordum. <laughs> Zaten olmuyor. Birkaç gün denedim. Bir 5 gün falan denedim. 3-4 gün, 5 gün. Yapamadım. 15 saniye, 20 saniye civarı oluyor. Ne kadar denersem deneyeyim. O yüzden daha zorlamayacağım. Kamera kalitesi için kusura bakmayın. Bugünlerde böyleyiz. Ama 100. günde güzel bir prodüksiyon olacak, merak etmeyin. Yaklaşıyor. Çok az kaldı. 2 hafta kaldı. Çok hızlı geçiyor ya. 3 ay olacak bak. Öyle. Diyecek pek bir şeyim yok. Kendinize iyi bakın o zaman. Ha bu arada video attıkça cidden abone kaybediyorum. <laughs> Son 2 günde 4 abone kaybettim. Bunun nedeni düzgün içerik çıkartmamın, YouTube'un beni önermemesi. YouTube önermelerimi bayağı düşürdü. Söylemiştim galiba. Söylemediysem de söyleyip kafanızı bulandırmayacağım. Kısaca YouTube beni sevmiyor. Eğer siz beni seviyorsanız videoyu sonuna kadar izleyin. Zaten buraya kadar izlediyseniz birkaç saniye falan kaldı, izleyin. Like atın. Arkadaşlarınıza önerin. Onlar da izlesin lütfen. <clears throat> Öyle. Pek de bir şey yok aslında baktığın zaman. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.